En büyük bayramdır. Kutlu olsun.
İzcilik mensuplarını fikren,
ahlaken,
ilmen ve bedenen yetiştirmektedir.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu,
önderimiz, ebedi baş izcimiz
Mustafa Kemal Atatürk.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun
yüzüncü yılı yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız
Ulusal Egemenlik kutlu olsun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüzüncü yılında yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Çocuklar, yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun.
Lay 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 lay
Lay lay lay lay lay lay lay lay lay lay.
Lay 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 lay. Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Çadırları yeşilliklere kuracağız.
Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Beraber aşacağız bu zorlu günleri.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Kırlarda birlikte koşup coşacağız.
Kutup yıldızına bakıp yol bulacağız. Kuşlara çiçekleri dolaşacağız.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Çadırları yeşilliklere kuracağız. Güzel günler göreceğiz çocuklar.
El ele yaşayacağız bu zorlu günleri. Çocuklar inanın, inanın çocuklar.
Merak ve azimle yola düşeceğiz.
Bilginin ışığıyla yürekleneceğiz.
Yılmadan bu yolda her daim birlikteyiz.
Ya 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 ya.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay. Hayat evde de güzel.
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 Hayat evde de güzel. Evde kal Türkiye.
Hayat evde de güzel. Evde kal Türkiye.
Evde kalıyorum, krizi fırsata çeviriyorum.
The life is good at home.
Das Leben ist auch zu Hause schön.
To protect your health, keep your social distance and stay home. Life is good at home too.
Life is beautiful at home too.
Hayat evde de güzel.
La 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 la. Atatürk çocukları.